Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Maraşlı dizisinin başrol oyuncusu güzel ve başarılı oyuncu Alina Boz'dan yeni görüntü var. Ben de o görüntünü sizler için derledim. Dizinin başrollerinden olan Alina Boz herkes tarafından çok sevilen, çok güzel ve başarılı oyuncu. Alina Boz herkesleri her paylaştığı fotoğrafla, verdiği pozla tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Burak Deniz'le başrolünde oynadığı Maraşlı dizisi de herkes tarafından seviliyor. Performansıyla adından söz ettiriyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.